Burcu Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Betül Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim hocam. Derslerimiz de çok güzel. Önce oradan mı başlasak?
Nasıldı cumartesi akşamı? Geldik, gidiyoruz.
Vallahi. Evet, çok da güzel. Anlatımınız da çok güzel. Bir de şöyle, astrolojinin kendine özel terimleri var.
Teşekkür ediyorum. Tabii.
Ama siz öyle bir indirgiyorsunuz ki bizim anlayacağımız şekle getiriyorsunuz. Ay böyle çekirdek çitler gibi böyle sakin sakin dinliyoruz biz de.
Ama buradan çekirdek deyince kime selam yolluyoruz?
Sabahleyin bir baktım.
Hülyacığıma.
Evet, çekirdek mesaj gitti.
Kapatıp çekirdek çitliyor. Evet.
Ondan sonra bir baktım gece siz kapattıktan sonra anlayamadığım bir tane kalmış. Onun dışındakilerin hepsini anlamışım.
Tamam, problem yok.
O kadar güzel anlatıyorsunuz ki anlatamam.
Teşekkür ediyorum.
E, arkadaşlar derslerimize katılın.
İşte e,
Çok geç kalmış sayılmazsınız.
Aynen annemin öğretmen olması, belki benim tabii Satürn dersine gelince yine anlatacağım.
Evet,
Satürn ikizlerdeki oradaki sabit yıldızın o eğitmenlik vermesi.
evet,
Yani ben istiyorum ki örnek veriyorum size, söylemişimdir zaten arkadaşlara. Mesela bir gezegen Merkür Başak, şöyle diyelim. Güneş Başak Burcu'nda.
evet,
Güneşin Başak Burcu'nda dispozitörü Merkür'dür denir. Veya şöyle denir, dispozitör kelimesini sevmezsiniz. Güneşin oturduğu Başak Burcu'nun yönetici gezegeni nedir? Merkür. Aslında ikisi de aynı anlamda.
evet. Aynen.
Ama oturduğu burcun yönetici gezegeni deyince ondan sonra daha iyi anlaşılıyor olabilir.
O zaman daha çok akılda kalıyor.
Herkes nasıl anlarsa öyle kafasında kalsın.
Evet. Bir de şöyle bir şey hocam. Siz temel seviyeyi bize öyle güzel öğretmişsiniz ki.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Açı dediğinizde, evler dediğinizde, şey dediğinizde böyle aa biz bunu biliyorduk. Aa bunu Burcu Hocam göstermişti. Aa bu buradan buraya 60'lık yapıyordu, 90'lık yapıyordu falan.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ha tabii ki karıştırdıklarımız oluyor ama bir aşinalık oluyor.
Olabilir.
Yani temeli güzel olduğu için.
Tabii. Çünkü orta ileri ve harita okumada dikkat ederseniz siz bizim kobayımızsınız zaten 6 hafta boyunca ileri.
Evet, evet, evet,
Çünkü o açılar olmadan, oradaki iyi açıyı görmeden veya o gün anlattığım deklinasyonlar, antişyalar, paraleller olmadan bir bakıyorsunuz ki normalde olmaması gerekirken kişi bir karşıtlık yaşıyor.
evet.
Halbuki belki yan yana o gezegenler. Nihan Hanım'da oldu.
Hocam bir de gizli olanları da gösterdiniz, alt evleri gösterdiniz.
Evet,
O kadar farklı anlamlara dönüşüyor ki o harita.
aynen.
Normalde baktığımızın dışında altta yatan bambaşka şeyler veya ne bileyim bir problem.
O alt evlerde.
Evet.
Problem var. O açılar, o alt evler bizi kurtarıyor, böyle teğet geçiyor.
Vallahi inşallah iyi olur. İnşallah herkes, önemli olan öğrenmek. Ben ne diyorum? Gece 2-3 fark etmez.
Çok heyecanlı. Ben böyle çok heyecanlanıyorum. Derse girdiğim zaman çok hoşuma da gidiyor. Bir de benim haritam işlendiği için belki de.
Aynen, 6 hafta Betül Hanım'ın haritası işleniyor.
Evet,
Hani doğru mu gidiyoruz? Ondan sonraki son 4 hafta zaten çekiliş yaptık. Ee, şimdi e, dün hatta e, pardon cumartesi günü hatta Betül'cüm ben bir soru sordum.
evet.
Betül'cüm cevap verdi. Sen değil Betül, senin haritan. Sen sus dedik. <laughs> Başkaları cevap versin. Güzel gidiyor. İnşallah iyi olur.
Güzeldi. Evet, evet. Çok güzel.
E, temel seviyemiz de güzel gidiyor.
Çok heyecanlı.
Yeni arkadaşlar, onlar da güzel.
Evet,
Zaten geçen seneki sınıftaki arkadaşlar da gelebilen olursa geliyor. Ne bileyim, her şey güzel olacak.
evet.
İnşallah her şey güzel olur.
Temel, orta ve ileri okuma. Üç tane eğitim şu anda.
Aynen aynen. Temel var, orta ileri var.
Horarimiz bitti.
Bir de ileri harita okuma var. Bakalım ne olacak, nereye kadar gideceğiz bakacağız.
Aynen öyle.
Aynen. Haydi bakalım.
Güzellikle olsun, başarıyla, çok gidelim.
Amin hepimize inşallah.
Hediyeleriyle gelsin.
Beraber büyüyelim.
Hep birlikte. Hocam bu hafta 4 Kasım 10 4-10 Kasım aralığı astroloji yorumlarını yapacağız.
Aynen. Haydi bakalım başlayalım.
Başlayalım mı?
Bir yeni aydan çıktık. İnşallah güzel şeyler olur.
Evet.
Öbür hafta da bir dolunay var zaten.
İnşallah. Evet.
Bugün pazartesi sabah itibariyle Ay Yay burcunda böyle enerjik işte kalkarız, böyle daha böyle iyimser oluruz.
Olur.
Ondan sonra Ay Yay burcu transitlerinde gökyüzünde şey olur. Böyle uluslararası işler olabilir, eğitim olabilir, akademik kariyerler, bunlarla ilgili, pasaportla ilgili işlemler, bunlar düşünülebilir. Daha sonra yarın akşam böyle 8 gibi Ay Oğlak Burcu'na geçecek.
Hı hı.
Ay Oğlak'ta düşüştedir. Biraz daha böyle iş şeyli oluruz, iş odaklı oluruz. Şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Ha, biraz daha mesafeli olabiliriz insanlara. İşte hani bazen insanların olur, hani bazen derler ya günü gününe tut.
Motivasyonlarını yükseltecek bir şeyler bulsunlar hocam.
Aynen, Ay Oğlak'ta çalışkan oluruz.
Hı hı.
Çalışkan olur insanlar ama mesafeli oluruz.
Evet.
Yani Betül'cüm gel işte kahve içelim, çay içelim, mucuk mucuk yok.
Hı hı.
Herkes bir böyle biraz daha işine odaklı olur. Daha sonra da 8 Kasım Cuma günü böyle sabaha karşı 4-5 gibi Ay Kova burcuna geçtiğinde daha hümanist oluruz.
Hı hı. Evet.
İçimizde böyle bir şeyler böyle bu niye böyle böyle bir şeyli çıkar. Direnişçi bir kişiler çıkabilir.
Evet.
Direnişçi bay bayan şeyler. Ondan sonra yine orada da bilgi paylaşımı olabilir. Kovanın o şeyi vardır. Bilgi paylaşımı, entelektüel düşünüşler vesaire olabilir.
Evet.
Şeydir böyle hani bu kova genelde yeni şeyler bulma vesaire olur ya, duygularda böyle bir değişiklik olabilir. Acaba hani çok etkileyen haritalarda ne icat edebilirim, ne bulabilirim? Kova. O günlerde astrolojiye daha da düşkün olabiliriz. <laughs> Neden?
Evet.
Çünkü kova zaten, kovanın yönetici gezegeni Uranüs, Ay kova zaten bu astrolojiyle ilgilidir.
Evet.
Yeni gruplar çevrelere girebiliriz. Bunlarla ilgili daha böyle bir arkadaş canlısı, hümanist olabiliriz.
Evet.
Burçlara göre yorumlarsak eğer, Güneş, yükselen ve ay burcuna göre yorumladığımız zaman bu sırada şöyle yana çevirimde bayağı topuz oldu benim saçım.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok da güzel yakışıyor.
Bayağı da uzattık yani.
Evet,
Şey gibi oldum ben. Hani Allah rahmet eylesin tabii, öldü gitti, kıyaslayamam. Çok zarif bir kadındı. Geçmişten bir kadın vardı. Audrey Hepburn. O da hep böyle saçını topuz yapardı.
evet, evet.
Böyle çok zarif bir bayandı. O böyle incecik, biz böyle, sağ olun.
Siz de öylesiniz hocam. Niye kendinizi?
Böyle Lagos. Biraz Lagos balığı gibiyiz.
Evet.
Ondan sonra yani o da şöyle
Derli toplu böyle öğretmen edasında gayet güzel bence.
<laughs> yok, biraz böyle yanaklar hafif tombik falan.
Hanım hanımcık. Hocam yengeçliğiniz çıkıyor burada minnoş minnoş.
Öyle mi? Hadi bakalım. Peki öyle olsun.
Hadi bak.
Şimdi Koç burcuna geldiğimizde başlayalım bakalım. Bu hafta sevgili koçları neler bekliyor? Yükselen, Güneş ve Ay burcu koç olanları. Ondan sonra uzak yerler, yurt dışı konuları, eğitimler, kariyerle ilgili konular, yeni toplumsal çevre, yeni gruplar bunlar etkileyebilir. Boğa burçlarına geldiğimizde miras, kredi borçlar, yine eğitimler olabilir ama uzak yerler, yurt dışı konuları, anneyle ilgili konular, kariyer, toplum önündeki statü onların bu hafta hayatını etkileyecek.
Hı hı.
Sevgili ikizlere geldiğimizde ikizler, ikizler, kim ne demek istediğimi anlar, ikili ilişkiler. Ondan sonra mesaj gitti o.
Evet,
Mesaj gitti. İzlediyse gitti mesaj.
kesinlikle.
İkili ilişkiler, ondan sonra danışanlar olabilir, miras, kredi borçlar, şeyler, yurt dışı konuları, böyle bir seyahatler. Hadi bakalım ikizler, iyisiniz.
Evet,
Mesaj gitti yerine. Sevgili yengeçler.
kesin.
Sevgili yengeçlerin bu haftaki konusu biraz böyle gündelik işler olabilir. Evcil hayvanları ile ilgili, yanında çalıştırdıkları ikili ilişkiler. Ondan sonra onların da böyle başkalarının parası, eş parası ile ilgili konular gündemde olabilir.
Hı hı.
Sevgili aslanlar. Aslanları bu hafta hobileri, aşkları, sermaye piyasaları etkileyebilir. Gündelik işler olabilir, ikili ilişkiler olabilir. Bu hafta aslanlar da böyle. Bizim uzun adam geldi Ankara'dan. Ondan sonra o kendi işine başlayacak.
Evet, hoş gelmiş.
Biz de yine böyle kendi işimizde. Hadi bakalım.
Devam.
Ben diyor, ben yokken ne yaptım? Ders çalıştık, çekim yaptık.
Ders.
Ne yapacağız?
Hep ders.
Hep ders.
Kapalı yerlerde demiştiniz zaten geçen hafta. Doğru, kapalı alanda çalıştık.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ha bu sırada kombim de takıldı Betül Hanım. Çok zormuş.
Hayırlısı olsun.
Aynen öyle, çok zormuş. Sevgili Başaklar, Başakların bu hafta ev, aile, gayrimenkul konuları, çocuklarıyla ilgili konular olabilir. Evcil hayvanlarıyla ilgili konular olabilir. Hadi bakalım sevgili Başaklar. Sevgili terazilerin bu hafta yakın çevre, kuzenler, kardeşler, belki kısa mesafe seyahatler, ondan sonra aile, baba evi, çocuklarıyla ilgili konular gündemde olabilir. Şimdi bazen şurada bir ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Belki demişimdir.
Kısa mesafe seyahat şöyle oluyor. Uzun ya da kısalık şöyle. Diyelim ki ben her hafta Antalya'ya geliyorum. Artık o benim için kısa mesafe. Her hafta Antalya'ya geliyorsam. Ama ben yarın biletimi aldım. Betül'cüm yanına geldiğim zaman o uzun mesafe. Hani onun da bilgisini vereyim. Ama benim Antalya'da bir işim olur. Siz dersiniz ki ya Burcucuğum işte 15 güne bir gel, burada ders var. Artık 15 güne bir gelip o rutin haline gelirse o kısa mesafe oluyor. Onun da bilgisini vereyim dedim. Hani kedi mi?
Doğru. Yani devamlı her zaman yaptığın şey kısa mesafe olmuş oluyor.
Aynen. Aynen. Kedi mi geldi dedim.
Yok.
Gelmedi, tamam. Peki. Terazilerin bu haftaki gündemleri kısa mesafe yolculuk olabilir. Eğitimler olabilir. Yakın çevre, kardeşler, aile, aşkları olabilir. Akrepler, akreplere bakalım. Para kazanma, kendi öz değerleri.
Evet.
Onların da eğitimler, belki kardeşlerle ilgili konular, kuzenler, yakın akrabalarla ilgili konular ve ev, aile, böyle tarla tapan gayrimenkullerle ilgili konular gündemde olabilir. Sevgili yaylara geldiğimizde kendilerinin dışarıya karşı gösterdikleri yüzleri, onların da öz değerleri, para kazanma, kısa mesafe seyahatler. Ama şöyle sevgili yaylar, her hafta sonu Dubai'ye gidiyorsanız artık o da sizin için kısa mesafedir. Uzak <laughs> mesafe değildir ya. Ne, ne diyeyim?
Aynen öyle. Rutine bindiyse
Türkiye'den her hafta Dubai'ye gidiyordur adam. Artık o da kısa mesafedir. Yani kısa mesafe deyince belki yurt dışına gidiyorlardır ama bir şey diyemeyeceğim.
doğru.
Sevgili oğlaklar, yükseleni güneşi ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarım, kapalı yerlerle ilgili konular. Ondan sonra işte belki bilinçaltı konuları, para kazanmayla ilgili konular, dışarıya kendilerini göstermiş oldukları yetenekleri, fiziki görünüşleri, belki bir şeyler düşünecekler, yapacaklar, bilemem. Size de sormak lazım sevgili yükselen oğlak. Sevgili kovalar, yeni çevre, arkadaşlar, yine dışarıya karşı gösterdikleri yüz, ay kovasınız aynı zamanda, bilinçaltı konuları olabilir.
Doğru.
Bakalım neler olacak. Şeyi ben demeyi sevmiyorum. O 12. ev hastaneler diyorlar ya. Yani hastaneye kontrol amaçlı gidelim.
E, belki güzelleşmek için gidecekler.
Ha, belki güzelleşmek için botoks, dokunuş yaptıracak.
Evet. Burun falan. Evet.
Bilemem artık. Sevgili balık burçları, balık burçlarının da anne ile ilgili konular olabilir. Yeni sosyal çevreyle ilgili konular olabilir. Haydi balık burçları diyeyim size. Hastanelerle ilgili konular, bilinçaltı konuları ya da çalışmayla ilgili konular bu haftanın gündeminde olacak.
Evet.
Bakın çok enteresan. Cuma sabaha karşı 4'te Ay Kova ve daha sonra muhtemelen 10 Kasım günü de herhalde Ay Balık'ta olacağız atamızın.
Evet.
Evet, seneyi devriyesinde çok enteresan. Yani hakikaten çok enteresan. Bir dakika, hemen bir dakika bakıyoruz.
Bakalım hocam canlı canlı birebir atamızın şeyini, haritasını.
Şuradan bir bakayım. Arkadaşlar görmüyor şimdi, paylaş yapmıyoruz çünkü. Aynen aynen. Şöyle baktığımız zaman 9 Kasım. Evet ya, bakın, yani hakikaten çok enteresan. 10 Kasım'da şey oluyor. Ay Balık burcunda, yani daha fedakar oluyoruz.
Evet.
Çok enteresan. Ay 3 derece. Hem de sabah kaç gibi geçiyor? Sabah 8 gibi Ay Balık burcuna geçiyor.
Neredeyse başa baş.
Aynen, Ay Balık burcuna geçiyor 10 Kasım günü. Yani Ay Balık burcunda haftaya ne olacak? Daha spiritüel, daha şey böyle insanlara yardım.
Evet.
Bir de maneviyat. Eh tabii atamızın da seneyi devriyesi olduğu için işte bol bol dua ederiz.
Hı hı. Doğru, anacağız onu. Sevgiyle, saygıyla.
Aynen, sevgi ve saygıyla anıyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? Ben işaretlemişim. Terazi burcundaki Porrima sabit yıldızında kalmışız.
Evet, kaldığımız yerden devam.
Aynen. En son çünkü ben Vindemiatrix, evet, dulluk yıldızını anlatmıştım. <laughs> Ondan sonra Porrima sabit yıldızı 10 derece 8 dakikada bulunuyor. Kişilere uyumlu mizaç, idealizm verir. Nazik ve sevimli kişilik verebilir. Güneş kavuşumu ruhsal ve sanatsal faaliyetler. Şans, ün, şöhret, zenginlik. Ay kavuşumu yine aynı şekilde ruhsal ve sanatsal kabiliyetler. Duru görü, medyumluk verir. Merkür yazarlık yeteneği verebilir, konuşma yeteneği verebilir.
Evet.
Yine medyumluk yeteneği de verebilir. Bakın bu böyle bir yıldız.
Kalemi güçlü olacak.
Venüs sanat ve şiirde öne çıkmayı verir ve girişimlerde, girişimcilikte şans verebilir. Mars'ta ihtiraslı bir yapı verir ama sert etkilerde hukuksal sorunlar yer alabilir. Bakın aslında ne kadar güzel bir yıldız ama Mars'ta sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Jüpiter de yine ruhsal yetenekler veriyor arkadaşlar. Yükselenle kavuşumu büyük şans, ün, başarı getiriyor. Hani onun arkasından ve veya'sı yok. Gayet güzel. Peki Algorab sabit yıldızı var. 13 derece 27 dakika Terazi burcunda. Biraz sıkıntılı bir yıldız. Şöyle, altında çalışan <laughs> kişilere mobbing uygulayan kişilerde görülürmüş bu. Eyvah eyvah, hiç sevmem.
Değişip dönüştürsün hemen.
Ondan sonra bazen gecikmeler ve engellemeler olabilirmiş. Göz problemleri, dikkatsizlik verebilirmiş. Biz mobbingi almayalım, dikkatsizlik veya göz problemi.
Aynen.
Göz problemini de arkadaşlar şey olabilir.
Aynen.
Bende de var miyop, bir göz problemi. Yani hipermetrop, yakın uzağı görememe bir göz problemi.
Evet.
Hani Allah korusun öyle kötü bir şey olarak algılamayalım. Güneş kavuşumunda biraz hayat enerjisinde azalma olabilirmiş. Ay kavuşumunda sağlık sorunları olabilir ya da sessiz, şüpheci. Her şeyden bir şey. Ya Betül bana bunu dedi ama aslında bunu demek istemedi. Kesin o onunla konuştu, öyle bir şey yapmak istedi falan.
Altında bir şeyler aramak devamlı.
Aynen altta. Öyle demezler. Öküz altında buzağı aramak derler.
Diyemedim hocam biraz.
<laughs> Ben dedim.
Ondan sonra Merkür'de zeki, alımlı bir düşünce yapısı. Venüs'te diplomatik, alımlı ve beğenilen birisi. Mars kavuşumunda kişi tartışmaya girerse zarar görür.
Oo.
Tartışmaya girmeyecek, tutacak.
Kavgalardan uzak duracak.
Evet. Jüpiter'de finansal yönden sıkıntı olabilir. Yükselen kavuşumu da şanssızlık ama kişinin kendi elinde o. Böyle bir yıldızı varsa o zaman demek ki bir ortaklığa mı girecek?
Hı.
Bir şeye mi girecek? Kişinin gelip görüşmesi lazım. Ya bak ben sevgili astrolog söyler ona. Böyle böyle bir yıldızım var. Atıyorum biriyle bir şeye mi gireceksin ortaklığa?
Ha, dikkat et.
İşte evraklarını iyi yap. Sonra şanssızlık olmasın. Çünkü e, yüks e, MC kavuşumu yani kariyer kavuşumu da hani ün getirir ama diyor hani sonunda sıkıntı olabilir. Demek ki bu kişi bir şey yapacağı zaman yine de soracak, işini sağlama alacak.
Daha dikkatli olacak. Hı hı.
Aynen. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman Foramen sabit yıldızı var. Bu da meşhurdur. 22 derece 10 dakika terazi burcunda. Liderlik, başarı, ün, ferahlık verir.
Hı. Güzel.
Refahlık verir. Güzel bir yıldız. Kişi sadece hayatında bir kere çok ciddi bir problemle karşılaşabilir. Ama ondan da hani ben o gün anlattım ya Plüto gibi dönüşür ve ondan sonra onu kimse tutamaz.
Evet.
Bunu da genelde o Foramen yıldızı 33-40 yaş arası yaşarmış.
Onda zaten değişip dönüşmek için yaşaması gerekiyor demek.
Aynen 33-40 yaş arası, ondan sonrası süper.
Evet.
Foramen aynı zamanda deniz, denizcilik, deniz yolculuklarıyla da alakalıymış. O yıldızı olanlar bir baksın bakayım.
Hı hı.
Hani denizle ilgili belki bir sahil kasabasında oturuyordur. Böyle bir şeyler var mı?
Doğru.
Spika var. Bu Spika ün yıldızıdır. Tarkan'da da var.
Oo.
Evet, Tarkan'da da var. 23 derece 50 dakika Terazi burcundadır. Beyaz bir yıldızdır, ihtişamlı bir yıldızdır. Yani Tarkan'ı biliyoruz, tanımayan yok.
Evet. Parıl parıl parlıyor yurt dışında.
Adam nasıl şey oldu da. Aynen. Bolluk, belli, bolluk, bereket kişiye şans getiren bir yıldızdır.
Hı hı.
Ondan sonra sihirli yıldız gibi de böyle hani filmlerde olur ya Pamuk Prenses'e bir peri gelir.
Doğru. Değneği falan böyle dokunduruveririz.
Dokunur her şey değişir. Aynen bu yıldız da öyle bir yıldız arkadaşlar. Bedensel olarak da güzellik sunar. Yani bence Tarkan yakışıklılığın bence güzel adam.
Gayet güzel, yakışıklı. Hoş.
Yani yakışıklılık ayrı bir de böyle bir bakarsınız güzellik var yani.
Evet.
Hani erkeğin yakışıklığı hani de ama bence güzel yani. Ben onu güzel kategorisine alıyorum.
Evet.
Duymasın da şimdi hani sonra sıkıntı olmasın diyeceğim ama adam kova kıskanmıyor.
Olmaz hocam olmaz.
Olmuyor yok.
Sanatçı onlar.
Aa, sanatçı aynen öyle. Güneş kavuşumu sanatsal yetenekler veriyor. Tarkan yanılmıyorsam zaten Terazi burcu doğumluydu. Sanatsal yetenekler, maddi kazanımlar, başarılar veriyor.
Ay kavuşumu zeki, dahi insanlarda oluyor bu. Merkür kavuşumu yine sanat ve müzik yeteneği, şiir yeteneği, yazma yeteneği veriyor.
Hı hı.
Merkür arkadaşlar iletişimdir, bunu unutmayın. Venüs kavuşumu şans, başarı, güzel bir evlilik. Güzel bir evlilik verir, yine para verir.
Hı hı.
Mars kavuşumu gösterişli, popüler sahibi. Popüler olacak kişi yani. Bakın bu çok güzel.
Hı.
Mars'ta dahi güzel çalışıyor. Jüpiter de yine bolluk bereket anlamında. Yükselen kavuşumunda hayatta genel anlamda şans. Takdir edilme, para veriyor. Vallahi Spikası olanlar yani tabii yanında kötücül bir gezegeni yoksa Allah bereket versin diyelim, ne diyelim.
Evet. Öyle.
Arcturus yıldızı var. Arcturus 24 derece 14 dakika Terazi burcundadır. Bir Spika gibi değildir. Ama Spika'ya benzer. O da başarı getirir.
Hı.
Hani belki bir Tarkan kadar ünlü olamazsınız.
Derecesi belki farklı olabilir.
Ha, Tarkan kadar ünlü olamazsınız ama hani o
Türkiye genelinde olur mesela, yurt dışında değil ama atıyorum Türkiye genelinde olur.
veya örnek verelim. Tarkan kadar dünya çapı ve Türkiye çapı olmaz. Betül Hanım Antalya çapında ünlü olur.
Ha yani
Gönderdik evrene. Burcu Hanım Adana, Mersin işte o yörede hani ünlü olunur.
gönder. Türkiye, Türkiye. Türkiye hocam.
Ha, Türkiye, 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 Türkiye diyelim, evet.
Lütfen.
Tarkan dünya çapı, biz Türkiye.
İkimiz de Türkiye olsun.
Doğru söylüyor. Gönderdik evrene o enerjiyi.
Evet.
Bu da popülerlik verir, seyahat verebilir. Ondan sonra zenginlik verir arkadaşlar. Bu Arcturus yıldızı da. Güneş kavuşumu o da yükselme, başarı, ün veriyor. Ay kavuşumu aynı şekilde başarı ve ün. Bütün Merkür, Venüs, Jüpiter hep maddi ve manevi konularda iyicil etkiler verir. Bazen MC kavuşumu, hani MC ve yükselen kavuşumu şöyle, siz biraz çabalayacaksınız. Çabalamayla gelen.
Hı.
Ama Spika doğarsa aynen yukarıdan gelmeyecek.
Yani böyle havadan gelmeyecek.
Siz yani sizin sesiniz var, çok güzel.
Evet.
Tamam, tanıdıklarınız da var. Tamam, öyle bir şey olabilir. Demek ki bunları da böyle ayırt etmek lazım her yıldızın kendine göre.
Çaba gösterecek.
Şimdi Akrep Burcu'na geldiğimiz zaman şöyle bir iki tane Akrep Burcu şey yapalım, ondan sonra bırakayım.
Evet.
Akrep Burcu'na geldiğimiz zaman Princeps var 3 derece 9 dakikada. Burada Uranüs çok şanslıdır. Uranüs, buradaki gezegenler keskin, çalışkan, iş dünyasında, hukukta ve hepsinde buradaki olan gezegenler iş dünyasında tanınma ve başarı veriyor arkadaşlar. Princeps 3 derece 9 dakika. Şey vardı ya, Pringles'ler gibi yani öyle akıllarında kalsın.
Evet.
<laughs> Cips vardı. Ondan sonra Venüs ve Ay'da sıkıntı verebilir bu. Onu söyleyeyim. Bu Princeps. Ama diğer yerlerde çalışkan ve ciddi iş adamları çıkar. Kambaliya var. Kambaliya. Ondan sonra 6 derece 57 dakika Akrep Burcu'ndadır. Araştırmacılık verir arkadaşlar. Araştırma. Bir de zaten şöyle düşün. Akrep ne? Derin, sezgisel.
Evet. Sezgisel.
İşin derinine inme. Akrep Burcu'nda siz sabit yıldız gördüğünüz zaman anlayın ki muhakkak bir araştırma, bir operasyon.
Her şeyin derinine.
Şey bir casusluk vardır. Derinlik, polis soruşturması, casuslukla ilgili şeyler Kan Balığı yıldızı ile ilgilidir. Ondan sonra şöyle baktığımız zaman Acrux'u da diyeyim, kapatayım. Bir de Acrux var.
Evet.
11 derece 52 Akrep burcundadır. Bu sabit yıldız genelde Afrika'dan gelen çok insanda olabilirmiş. Satürn bu derecede olabilir. Veya kişide Acrux varsa Afrika seyahatine gidebilirmiş. Enteresan.
Hmm, güzel.
11 derece 52 dakika Afrika ile alakalı. Kölelik savaşanlarda, günümüzdeki işçi haklarını savunanlarda görülebilirmiş.
Hı hı.
Biraz bir böyle şey yıldızı, kimyasallık, araştırmacılık gücü de veriyormuş arkadaşlar. Yükselen kavuşumu gizemli konulara ilgi. Bakın hep gördünüz mü, Akrep'te böyle gizemli, derinsel, okült, mistisizm, metafizik konularıyla alakalı şeyler veriyor.
Akrep'te olduğu için.
Yine mesela MC kavuşumu da yüksek mevkilerde saygınlık, yine derin konulara ilgi, o konularda uzmanlaşma. Örnek veriyorum. Adam tabii ki Türkiye'de 007 değil de MİT ajanıdır da onun üstüne gelir. Bilemem artık ne olacağını. Hani bu etki kendi alanında uzman oluyor.
Kendi alanında başarılı oldun.
Onu da bilgisini verelim. Ve Alfeka'da bırakayım 12 derece haftaya.
Evet. Tamam hocam.
Evet.
Haftaya oradan kaldığımız yerden devam edelim.
Aynen. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.